Evet, bir A'nın ve bir B'nin güzel öğrencileri merhabalar. Hepinize iyi günler diliyoruz. Evden bir deneme yayınına başladık. Bugün itibariyle bakalım olacak mı?
Özel Ay Yıldız Koleji İlkokulu 1A ve 1B sınıfı öğrencileri merhabalar. Hepinizi sevgiyle, özlemle anıyorum.
Evet çocuklar, şimdi bakalım matematik dersinde bu haftaki konumuz yarından itibaren olayları sıralama.
Şimdi
Yaşadığımız veya duyduğumuz bir olayı baştan sona kadar sırasıyla anlatmaya oluş sırası denir.
Olayları oluş sırasına göre anlatırken ilk önce, önce, sonra, daha sonra ve en sonunda gibi kavramlar kullanırız.
Şimdi bununla ilgili sabahleyin erkenden kalktık mesela, değil mi? Sabahleyin kalktığım zaman ne yapıyoruz? Yataktan kalktıktan sonra gidiyoruz lavaboya, elimizi yüzümüzü bir güzel yıkıyoruz. Daha sonra kahvaltıya iniyoruz, kahvaltımızı yapıyoruz. Kahvaltımızı yaptıktan sonra okul kıyafetlerimizi giyiyoruz diyelim. Sonra da okulumuza, servise binip okulumuza gidiyoruz. Şimdi burada en önce ne yaptık? İlk önce yataktan kalktık. Daha sonra elimizi yüzümüzü yıkadık. Ondan sonra üzerimizi kahvaltıya indik. Daha sonra üzerimizi giyindik ve en sonunda da okula servis aracıyla gittik. Olayları oluş sırasına göre baştan sona doğru sırasıyla sıralıyoruz.
Evet, şimdi size bugünkü yaptıklarımızla ilgili, kendi yaptıklarımızla ilgili bir örnek veriyorum. Örnek. Sabah erkenden kalktım. Kahvaltımı yaptım. Elimi yüzümü yıkadım. Dişlerimi fırçaladım. Tahtanın başına geçip derse başladım. Bu 5 cümlelik yaptığım işleri 5 cümleyle ifade ettim. Bunları sıralamaya gelecek olursak, birinci sırada sabah erkenden kalktım. Bu ne oluyor çocuklar? İlk önce yaptığım olduğu için ilk önce. İkinci sırada elimi yüzümü yıkadım. Önce oluyor. Üçüncü sırada kahvaltımı yaptım. Sonra oluyor. Dördüncü sırada dişlerimi fırçaladım. Daha sonra oluyor. Tahtanın başına geçip derse başladım. Bu da en sonunda gibi sıralama yapıyoruz. İşte bu sıralama şekline de olayları oluş sırasına göre sıralama denir. Siz bunları daha iyi kavramak için matematik kitabının, Dorya Matematik kitabının sayfa 188'den 192'ye kadar olan bölümü inceleyip oradaki alıştırmaları yaparsanız bu konuyu kavramış olursunuz. Bu bir deneme yayınıydı. Hatalarımız varsa özür dileriz.
Evet çocuklar, hepinizi çok özledim. Hepinizi çok seviyorum.
Hepinizi sevgiyle öpüyorum, özlemle. Bundan sonra arada bir belirli bir saat belirleyerek canlı yayında derslerimizi anlatmaya çalışacağız.
Saat.
Hoşça kalın.